Elon Musk bir şey yapıyorsa ona asla güvenmememiz gerek. Bence bugünün ilginç haberlerinden bir tanesi Elon Musk'ın Grokpedia'yı duyurması. Efendim, Wikipedia çok taraflıymış, woke kültürünün saldırısı altındaymış demiş Elon abimiz. Ve kendisi Grokpedia'yı duyurmuş. Hedefi Wikipedia'dan daha iyi bir platform oluşturmakmış. Tabii ki de siz de benimle çok farklı düşünmüyorsunuz diye düşünüyorum. O da nedir? Elon Musk bir şey yapıyorsa ona asla güvenmememiz gerek. Elon Musk'a güvenilecek bir adam olmadığı için bu yaptığı şey için kendisinden ürkmeliyiz. Demek ki Wikipedia'nın öncelikle itibarını beş paralık edecek. Azıcık güvendiğimiz. Wikipedia müthiş olmayabilir de hani elimizdeki iyi şeylerden bir tanesi. Sonrasında da kendi ürününü satmak için, kendi ürününü bize kurdurmak için, kullandırmak için elinden geleni yapacak. Dolayısıyla Grokpedia'yı duymuş olun. Hani yapay zeka ile yazılırsa ne kadar başarılı olur? Halüsinasyon ve benzeri şeylerde ne çıkar karşımıza? Hep beraber göreceğiz. Ama görüldüğü üzere burada Elon Musk'ın hırsının hala sürdüğünü görüyoruz.